Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte büyük beden bir tayt kesip dikeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi ben e, taytım için penye kumaşımı önce ikiye sonra dörde katladım. Kapalı taraflar benim benden tarafta, açık kenarlar burada arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi ölçülerimizi aldık, hazırladık ve taytımızı kesmeye başlıyoruz arkadaşlar. Kumaşımın üzerinden düz bir çizgi çizdim. Kumaşımı düzelttim. Şu şekilde. Ve hemen lastik payı için dört santim işaretledim ve burayı da düz olarak şu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Bu seferki taytımız büyük beden tayt olacak. Kalça ölçümüz yüz yirmi santim ee, ve beden olarak elli elli iki bedene kadar olacak arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere taytlar her zaman likralı ve esnek kumaşlarla dikilir arkadaşlar. Çünkü rahat hareket edilebilmesi için. Evet, şimdi dört santim aldığım ölçüden aşağıya ben tayt boyumu işaretliyorum. Benim tayt boyum doksan beş santim. Ee, şöyle yüz santimden işaret alıyorum ve kumaşımı yüz santimden keseceğim arkadaşlar. Evet, şu şekilde hemen tayt boyumu çiziyorum. Ve hemen makasımı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tayt boyumuzu buradan kesip çıkarıyoruz. Evet. Şimdi ölçülerimizi yerleştireceğiz arkadaşlar. Ee, taytımız büyük beden olduğu için oturuş yüksekliğini yirmi sekiz santim kullanıyorum. Şöyle. Ee, diz ölçümüzü e, soran arkadaşlar oluyor. Diz ölçümüzü bulmak için boyumuzu ikiye bölüyoruz. Bizim boyumuz şu anda yüz santim. yüzü ikiye bölüyoruz, elli santim. altı santim de fazlalığını veriyoruz. Şöyle elli altı santim yapıyor. Ve elli altı santimden diz boyumuzu çiziyoruz arkadaşlar. Bazı yorumlarda diz boyunu e, hesaplamadınız diye soran arkadaşlarım için söylemek istedim. Kullanacağımız boyu <clears throat> yan boyumuzu ikiye bölüyoruz, altı santim ekliyoruz ve üst kısma veriyoruz.
Oradan işaretliyoruz ve diz ölçüsünü bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi oturuş yüksekliğinden burayı kapatıyorum. Benim çalışacağım kalça ölçüsü yüz yirmi santim. Az önce de söylediğim gibi büyük beden arkadaşlar, elli elli iki hatta elli dört bedene kadar giyilebilir. Ve buraya e, kalça ölçümü yerleştireceğim. Kalça ölçüm yüz yirmi santim bölü dört, e, altmış santim. altmış, otuz santim arkadaşlar. Evet, şöyle yine de makinayla hesaplayalım. Bazen yanlış hesaplayabiliyoruz. yüz yirmi bölü dört eşittir otuz santim. Hiçbir pay vermeden ben şöyle otuz santimden burayı işaretimi alıyorum ve şu şekilde kapatıyorum. Yukarıya doğru kapatıyorum. Evet, şimdi A ölçüm için on santim kullanacağım. dört kat olduğu için arkadaşlar arka ön hep birlikte çalışıyoruz. Yanımızda dikişsiz olacak. Şu şekilde on santimden A ölçümü aldım ve yukarıdan da belirledim. Gördüğünüz gibi pratik olarak ağımı kapatıyorum. Şu şekilde kapattım. Şimdi bu tayt olacağı için belinde de çok büzgü olmasını istemediğim için şöyle çizgimi şu şekilde içeriye doğru girerek çiziyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk santim çizdim. Ee, şimdi paça ölçüsüne gelelim. Paça ölçüsünü ben şöyle bir on dört santim yapmak istiyorum. Çünkü büyük beden olacağı için bu şekilde kullanacağım. Ve şimdi <clears throat> büyük cetvelimle, uzun cetvelimle bu A ölçüsünü şu şekilde düz bir şekilde birleştireceğim. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi çok geniş bir tayt oldu arkadaşlar. Çünkü büyük beden olacak. Ama yine de biz şuradan ölçüyoruz dize kadar otuz santim ve on beş santimden işaretini alıyorum. Buradan içeriye şöyle bir buçuk iki santim kadar giriyorum ve burayı riga cetveliyle oyuntu vermek istiyorum. Şu şekilde bakın. Şu şekilde şöyle oyuntu vererek şuraya birleştirmek istiyorum. Çünkü bu kadar geniş olsun istemiyorum.
Evet, şimdi dört kat çizmiş olduğumuz taytımızı keseceğiz arkadaşlar. Ön ve arka taytımızı keseceğiz. Hiçbir pay vermeden, dikiş payı vermeden, çünkü dikiş payı vermemize gerek yok. Şöyle kesiyorum. Oldukça geniş bir tayt. Şuradan çizginin dışından şu şekilde kesiyorum. Evet. Şimdi kesmiş olduğumuz taytımı açıyorum. Şöyle. Arka ve ön değişikliklerini yapacağız arkadaşlar. Burayı ön kabul edelim. Ve şimdi ön belimizden aşağıya şöyle bir üç santim düşelim. Ve şurası taytımın ortası. Bu yan bele doğru daraltacağız. Yani ön düşüklüğünü vereceğiz. Arka belden sıfır giriyorum. Şöyle milim alarak geliyorum ve öne doğru ön eğimimizi bu şekilde veriyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakıyorum gözüküyor mu kameradan? Evet, gayet net gözüküyor. Ve şimdi buradan önden bir santim almak istiyorum. Bir santim daha şu şekilde şöyle almak istiyorum. Ve ön ağdan şöyle içeriye üç dört santim kadar gireceğim. Ve şuralarda sıfırlayacağım. Çünkü ön biraz daha küçük olması gerekiyor. Arka ağımızın büyük olması gerekiyor. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bu kadar alarak ön ve arka farkı yaptık arkadaşlar. Burası arka, burası da ön. Şimdi kumaşıma bakıyorum. Tersine düzüne.
Evet, düz yüzü kumaşımın içinde. Burası ters yüzü. Şimdi dikişine geçeceğiz ve burayı kapatıyorum. Ön ağımı. Arka ağımı da şu şekilde dikiyorum. Daha sonra çevirip bacak aralarını dikeceğim arkadaşlar. Evet, dikme bölümünde görüşürüz. Evet arkadaşlar, overlock'umuza geçtik. Şimdi öncelikle ağlarımızı birleştireceğiz. Şöyle ben önce bir ipimi çekeyim. Evet. Overlock'umuzda siyah iplerimizi taktık. Taytımız da siyah çünkü. Şimdi hemen öncelikle alıyorum. Şöyle ağlarımı birleştiriyorum. Evet. Arka ağımı birleştirdim. Ön ağımı birleştiriyorum. Çünkü her zaman nasıl dikildiğini soran arkadaşlarım var. Onlar için gösteriyorum. Bakın şimdi bacak arasını açıyorum şu şekilde. Şöyle. Bacak arasını açtım. Paçadan başlıyorum. Paçamızı şöyle iki ucunu bir araya getirip tutuyoruz. Ve overlock'ta dikiyoruz. Taytımız büyük beden arkadaşlar. Çünkü hep e, yorumlarda büyük beden isteyen arkadaşlarım illaki mesaj atıyorlar büyük beden çalışın diye. Evet, şimdi ağların birbirine denk gelmesi için üstteki overlock dikişini yukarıya, alttakini aşağıya doğru yatırıyorum ve üzerinden geçiyorum ve dikişler birbirini karşılıyor arkadaşlar. Evet, şimdi diğer paçadan tutuyorum şöyle. İki ucunu bir araya getiriyorum ve overlock'ta dikmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi taytımızı diktik. Taytımızın yanlarında dikiş olmadığı için buralara işaret alacağım. Çünkü lastiğimi eşit bir şekilde takmak istiyorum. Bakın, buradan bir çıt atıyorum. Buradan da bir çıt atıyorum. Ve taytımızı böldük. Şimdi belime göre hazırladığım lastiğimi şöyle tutuyorum ve dörde bölüyorum. Hemen buna da işaret alıyorum. Bakın. Kalemimle çiziyorum. Buradan da işaret alıyorum. Bu işaretleri taytımın işaretleriyle denk getirerek eşit bir şekilde takacağım arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan dikişimin olduğu yerden tutuyorum. Tabii taytımı da bu arada düz çevireceğim. Lastiğimi takabilmek için. Taytımın düzünü çeviriyorum. Ve hemen overlock dikişinden başlıyorum. O arkaya da ön bu dikiş. Bakmadım ona. Şimdi lastiğimin dikişini buraya denk getiriyorum. Fakat önce ayarımızı biraz açıyoruz, adım ayarımızı ki lastiğimizi daha rahat takabilmek için. Şimdi dikişimi dikişe denk getiriyorum. Lastiğimi kestirmeden dikeceğim arkadaşlar. Bakın bu lastikteki işareti taytımdaki işaretime denk getireceğim. Çok fazla büzmesini istemedim ben. Lastiği birazcık rahat takacağız. Bakın lastiğimi kestirmeden dikiyorum. İşaretimi işaretime denk getiriyorum ve tekrar bu işareti de dikişime denk getiriyorum. Bakın şu şekilde tutuyorum. Lastiğimi kestirmeden dikiyorum. Evet arkadaşlar, bu işareti de buraya denk getiriyorum. Ve son dikişimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi taytımın lastiğini taktım.
Ve büyük beden olduğu için çok büzmesini istemedim. Çok hafif bir büzgüyle lastiğimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi e, bu lastiğimizi şu şekilde katlayacağız. Siz bunu ister düz dikişte, ister reçmesi olanlar reçmede, reçmemiz yoksa da düz dikişte bu lastiği böyle katlayacağız. Bitireceğiz arkadaşlar. Evet, paçamızı da şu şekilde içe doğru katlayıp kapatıp bitireceğiz. Şimdi ben reçmem olduğu için bunları reçmede yapacağım. Taytımı ütüleyip sizinle bitmiş halini paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taytımız bitti. Bu da taytımızın bitmiş hali. Evet, büyük beden taytımız gördüğünüz gibi bitti ve e, şu yüksekliğimiz normaldir arkadaşlar. yirmi sekiz santim kullandık ama bunu e, bazı bayanlar böyle yüksek bel istiyorlar ve e, yukarıya doğru çekip karnını, göbeği olan bayanlar özellikle için almak istediği için e, bu şekilde ölçüsü olan arkadaşlar, böyle giymek isteyen arkadaşlar bu oturuş yüksekliğini otuz ve otuz iki de yapabilirler arkadaşlar. Benim taytımın e, şu yüksekliği normal yükseklik şu anda. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık bir tayt oldu. Siz de bu şekilde kendi ölçülerinize göre taytınızı dikebilirsiniz. Bakın ben lastiğini de çok büzsün istemedim. Böyle rahat olsun, e, sıkma yapmasın istedim. Bu şekilde taytımızı bitirdik arkadaşlar. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Lütfen abone olup zil sesini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.